Atyarışı.com idman pistini sunar.
26 Ocak Pazar günü Adana'da 8 koşuluk yarış heyecanı yaşanacak. Günün 3. koşusuyla saat 19'da altılı ganyan heyecanı başlayacak. İdman Pisti programına hoş geldiniz. Görüntülerimize günün 1. koşusuyla başlıyoruz. 1 numaralı Cumalı Kızık 642.6 428 net oldu. Mehmet Nuri Sunkar idaresinde bu işini tamamladı. 3 numaralı Murat Reis Şanlıurfa'da iç pistte 800'ü 1.0.2 430.8 oldu. Mehmet Doğan idaresindeydi. 4 numaralı Baba Şadi önde izliyoruz. Top Tier arkada izlediğimiz isim. Mehmet Nuri Sunkar idaresinde 857 400'ü 29 net oldu. 5 numaralı Çizmeli Sement 800'ü 1.0 net 430.8 oldu. Savaş Gürkan idaresindeydi. 6 numaralı Göktuğum dışta izliyoruz. Rush içte izlediğimiz isim. Salih Çelik idaresinde 800'ü 1.0 net 400'ü 30.3 oldu. 7 numaralı Özgür Adam 641.9 427.8 oldu. Halil Parıldar idaresinde bu işini tamamladı. 8 numaralı Sıralı Pamir dışta izliyoruz. Siyah Pençe içte. Mert Gökalp Arslan idaresinde 1000'i 1.11.2 400'ü 29 net oldu. İkinci koşudaki ilk görüntümüz 1 numaralı After Night ekranlarda bir kenter gerçekleştirdi. Veysel Tekin idaresinde bu kenterini izliyoruz. 2 numaralı Early Burning ekranlarda 400 metrelik sprintiyle 24 net oldu bu sprinti Esat Demirkıran idaresindeydi. 3 numaralı Lamazi Gogo 400 metrelik sprintiyle ekranda 26.6 oldu sprinti, Apprentice idaresinde bu işini tamamladı.
5 numaralı Furu Furu Eray Çizik idaresinde 850,5 400'ü 25.4 oldu. Üçüncü koşudaki ilk görüntümüz 1 numaralı Apasyonat ekranlarda iç pistte 855.4 400'ü 27.6 oldu. İsmet Akkılıç idaresindeydi. 2 numaralı My Juliet 638.2 425.2 oldu. Hüseyin Budak idaresindeydi. 3 numaralı Disturbia 850.7 426 net oldu. Çağdaş Beyaz Toprak idaresinde bu işini gerçekleştirdi. 4 numaralı Kelpi 851.6 425.7 oldu. Hüseyin Tekin idaresinde bu işini tamamladı. 5 numaralı Felling Spike 851.3 425.6 oldu. Mehmet Aygün idaresinde bu işini tamamladı. 7 numaralı The Pussiant ekranlarda 200 metrelik sprintiyle 13.5 oldu bu sprinti. Mustafa Alabay idaresindeydi. 9 numaralı Madame Borisov 638.3 425.5 oldu. Zeki Özyiğit idaresinde bu işini tamamladı. Görüntülerimize dördüncü koşuyla devam ediyoruz. 1 numaralı Superline ekranlarda Şanlıurfa'da 854.3 400'ü 27.2 oldu. Abdullah Çankaya idaresinde bu işini tamamladı. 2 numaralı Tek Nergiz 400 metrelik sprintiyle ekranda 26.7 oldu bu sprinti. Mustafa Polat idaresindeydi. 3 numaralı Kara Kara Şanlıurfa'da iç pistte 850.3 400'ü 25.4 oldu. Yunus Çelikbaş idaresindeydi. 4 numaralı My Charlie 638.6 425.8 oldu. Yusuf Tekin idaresinde bu işini tamamladı.
6 numaralı Egnodis 638.8 425.2 oldu. Enver Şimşek idaresinde bu işini tamamladı. 7 numaralı Tümer Bey 852.5 425.5 oldu. Emrah Sincan idaresinde bu işini gerçekleştirdi. 8 numaralı Ogibor Şanlıurfa'da iç pistte 854.2 427 net oldu. Abdullah Çankaya idaresinde bu işini tamamladı. 9 numaralı Victory Battle ekranlarda 850.9 425.4 oldu. İlhami Göçer idaresinde izliyoruz. 10 numaralı Bayçura 850.3 425.5 oldu. Fatih Sultan Mehmet Sansar idaresinde bu işini tamamladı. 11 numaralı Wolfman 1000'i 1.04 net 425.3 oldu. Mehmet Salih Çelik idaresinde bu işini tamamladı. 5. Koşudaki ilk görüntümüz 1 numaralı motor ekranlarda 400 metrelik sprintiyle 29.5 oldu bu sprinti. Fatih Sultan Mehmet Sansar idaresindeydi. 2 numaralı Seçkin 641 net 427.5 oldu. İsmail Katı idaresinde bu işini tamamladı. 3 numaralı Turbo Efsanesi 859.4 429.5 oldu. İsmet Akkılıç idaresindeydi. 6 numaralı Rush içte izliyoruz. Göktuğ'um dışta. Süleyman Aybirdi idaresinde 800'ü 1.0 net 430.3 oldu. 7 numaralı Son Aksiyon 856.2 428.4 oldu. Nizamettin Demir idaresinde bu işini tamamladı. 8 numaralı Top Tier arkada izliyoruz. Baba Şadi önde izlediğimiz isim. Salih Çelik idaresinde 858 430 net oldu.
6. koşudaki ilk görüntümüz 1 numaralı Taşkent. İçte izliyoruz. Demirberk'i dışta. Fahrettin Gezici idaresinde 642,5 400'ü 28,5 oldu. 2 numaralı Atabeyli 642,3 427,8 oldu. Enver Şimşek idaresinde bu işini tamamladı. 3 numaralı Baytosunoğlu 857,8 429 net oldu. İsmet Akkılıç idaresinde bu işini gerçekleştirdi. 4 numaralı Cihan'a Bedel 859,5 430 net oldu. Mehmet Akyavuz idaresindeydi. 5 numaralı Güçlü Prens 859,3 429,4 oldu. Musa İleri idaresinde bu işini tamamladı. 6 numaralı Kaşemumkara 856,5 428,5 oldu. İlhami Göçer idaresinde bu işini gerçekleştirdi. 7 numaralı Pekalp İç pistte 859,3 429,4 oldu. Kadir Yiğit idaresinde bu işini tamamladı. 8 numaralı Uğurlar iç pistte 858,7 429 net oldu. Süleyman Aybirdi idaresinde bu işini tamamladı. Görüntülerimize 7. koşuyla devam ediyoruz. 3 numaralı Alp Kunt önde izliyoruz. John Lucas'ı arkada. İç pistte Burak İlvan idaresinde 642,8 400'ü 28,5 oldu. 6 numaralı Serhanoğlu Şanlıurfa'da gerçekleştirmiş olduğu 400 metrelik sprintiyle ekranda 29,2 oldu bu sprinti. Neşet Doğan idaresindeydi. 8 numaralı Urfa Kalesi 400 metrelik sprintiyle ekranda 28,8 oldu bu sprinti. Özgür Polat idaresindeydi. 9 numaralı Winder Hatım 800'ü 1.0.8 430.4 oldu. İsmail Katı idaresinde bu işini gerçekleştirdi.
8. Koşudaki ilk görüntümüz 1 numaralı Cebe Alp ekranlarda. 857.2 429.5 oldu. Mehmet Kayak idaresinde bu işini tamamladı. 2 numaralı Beyaz Adam Halil Köse idaresinde 857.3 428.5 oldu. 4 numaralı Aslan Yağız. Önde izliyoruz. Uçan Kafkaslı arkada izlediğimiz isim. Hüseyin Budak idaresinde 641.8 400'ü 27.7 oldu. 5 numaralı Sarraftay Şanlıurfa'da iç pistte 1000'i 1.12 net 428.8 oldu. Yunus Çelikbaş idaresinde bu işini tamamladı. 7 numaralı Miri Alem İç pistte 857.4 428.5 oldu. Nizamettin Demir idaresinde bu işini gerçekleştirdi. 9 numaralı Muş Fırtınası Şanlıurfa'da iç pistte 855.5 428.4 oldu. Hacı Becene idaresinde bu işini tamamladı. 10 numaralı Rajbera 400 metrelik sprintiyle ekranda 27.7 oldu bu sprinti. Salih Çelik idaresindeydi. 11 numaralı Ateş Ayaz 643 net 428.5 oldu. Enver Şimşek idaresinde bu işini gerçekleştirdi. 12 numaralı Madenci iç pistte 859.3 429.4 oldu. Hasan Yıldırım idaresinde bu işini tamamladı. 13 numaralı Dobar 857 429 net oldu. Emrah Sincan idaresinde bu işini gerçekleştirdi. 14 numaralı Çağlayan 857.7 428.8 oldu. Eray Çizik idaresinde bu işini tamamladı. 15 numaralı 40 Çeri İç pistte 645.7 430.5 oldu. Nizamettin Demir idaresindeydi.
16 numaralı Palas Ali 800'ü 1.00 net 430,5 oldu. Suphi Gümüş idaresinde bu işini tamamladı. 17 numaralı Buğrahan ekranlarda iç pistte Şanlıurfa'da gerçekleştirmiş olduğu 600 metrelik işiyle 600'ü 44.2, 400'ü 30.3 oldu. Hüseyin Altunkılıç idaresindeydi. 26 Ocak Pazar günü Adana'da 8 koşuluk yarış heyecanı yaşanacak. İdman pisti görüntüleriyle karşınızdaydık. İyi pazarlar, bol şanslar.
Atyarışı.com idman pistini sundu.